Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hep beraber ne ya? Bugün cookie yapacağız. Yanımda Reyhan var ve Eloş var.
Kör, sağır, dilsiz.
Evet, kör sağır dilsizle cookie yapmaya çalışacağız. Malzemelerimiz... Ela söyler misin malzemelerimizi? <laughs>
Reyhancığım.
Reyhan. <laughs> Bu dilsiz, ben kör, bu da sağır olacak.
60 60 gram tereyağı erittikten sonra tavanın kenarına alıyoruz. 225 gram bitteri koyuyoruz, eritiyoruz.
Çok güzel anlattım.
Çırpma kabına 2 yumurta, 150 gram şeker, beyazlayana kadar çırp. Sonra içine erittiğimiz çikolatalar, kabartma tozu, 9 gram un, bir çimbik tuz, <laughs> yemek kaşığı yardımıyla yuvarlaklar şeklinde tepsiye koy.
Çimbik. Ela çimbik şu.
Çikolatalarımızda bir tanesi bitter, bir tanesi de bu şekilde.
Onu yarı yarı yapalım.
180 derecede 8-10 dakika pişir.
Tamam.
Biz şimdi başlayalım. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Bana bir şey söyleyin ama.
Tamam. Ne? Tamam. Ne?
Ha?
Ne diyor ben anlamıyorum. Bir daha söyle. 6. 60. 60. 600 gram. 60 gram. Tereyağı mı? Ben bunu Azra 60 gram tereyağı.
Tereyağı nerede?
O duyuyor beni. 60 gram tereyağı.
Tamam, tereyağı nerede? Tereyağı. Tereyağı nerede? <laughs>
60 gram kaç şey eder? Kaç evet. Ne diyor? 7 yemek kaşığı diyor. Tamam. Sen kaşık bul oradan. Dur şarkım durdu. Tamam.
Kaşık bu.
Sen bunu bırak ya. Bu mal bu kız. Buna bu olmayacak. Tamam. 4 yemek kaşığı. Azra 4 yemek kaşığı tereyağı.
Tereyağı. Reyhan yeter mi? Bana söyle.
Tamam. Gel. Sen kaşığı getir. Biz beceremeyeceğiz. Ne? Tamam. Bir. Olmuyor, az oluyor ya. Ne koymamız lazım? Ya yazanı da algılayamıyor mal. Ya bu kız harbi salak ya.
Aşkım.
Aşkım yanlış yaptık.
Tamam, bunu atın. Dolaba at bunu.
Dolaba at. Ben atmam lazım.
Şu yere düşen ne?
Onu cezveye alın, eriteceğiz onu.
Ne? <laughs> Görüyor musun? Anlamıyorum.
Ne?
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Nereye gidiyorsun? Videoyu mu kapatacağım? Ne? Erit. <laughs> Ela, Reyhan. Reyhan.
Hikmete.
Bu ne anlatıyor?
Ne diyor? Ben. Oha o ne lan? Ne? Ela sen ne diyorsun annem? Bozuldu mu kız? Ben anladık orayı. Aşkım o ne? Karıştırma kabı. Cezve, cezve bunu. Ha. Alayım ben alayım. Nerede?
Cezveyi al diyor çekmeceden.
Nerede?
Buradan. Cezve burada herhalde. Cezve burada ya.
Az olur az, büyük.
Elim tereyağı oldu ya.
O da az olur yavrum ya. Ne diyor ben anlamıyorum. Büyük olsun Azra. Öyle olmaz aşkım.
İki cezveye diyor. Anladın mı? Anladın mı? Ha? Ela. Tamam.
Bunu ona koy. Koy buna. Ne? Tamam.
Niye akıllı olayım ki? Bana ne? Bana ne, bana ne, bana ne?
See, the rain is nice, but
Deli olacağım işte. Deliyim ben, deliyim.
I don't really like getting wet.
Vay bitti mi?
Hı hı.
Dokundurma. Ay, ocağı kapat.
Hı?
Aşk.
Hı hı
Minik bir
Biz değil,
hı.
yer değişikliği.
Tukuş yaptı onlar. Ben duyuyorum mal. Ben açıyorum.
Hı hı.
Tamam.
Hı.
Burada. Ah! Yanlış bir şey yazdım. Ela. Aşkım bok ye.
Hı.
Efendim?
Hı.
Ne?
Sen bu tarafa.
Ha. Bana anlatacağım mal. Yumurta.
Hı.
2 tane yumurta kıracağım.
Hı hı.
Ah. Buna. Tamam.
Hadi. Aferin benim kızıma. Buna çöpe azay ben mal. Seviyorum ben bu kıza. Tamam. Kabuğunu dökme. Yavaş. Ben duydum amını. Dur. Teknik aksaklık. Tamam.
Hı.
Dur.
Hı.
Söyle. 5, 6, 7, 8, 10, 100. 100 gram. 10 gram.
100 gram şeker mi?
100. 200. Ne diyor amına koyayım?
150 gram şeker mi?
Ne diyor, kaçmış?
Hı.
600 gram.
Hı. Hı.
Aa, bu ne amına koyayım?
Hı.
Tövbe estağfurullah, ne yapıyorsun? 10, 1, 10.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Hı. Bir.
Ben merak ettim.
Hı. Hı.
1,
Hı.
15.
Hı hı.
150 gram. Anladım.
Hı.
Ela. 150 gram şeker.
Biliyorum. Dur diye.
Tamam. 150 bu zaten. Bu 150 gram zaten. Aşkım. Şeker bu, bardak bu.
Hmm.
Dur.
İçine mi döküyorum? Oldu mu?
Ne? Ne oluyor?
Oldu mu? Abi bir dakika. Hayır. Hı, durayım mı?
Hayır, az oldu bu. Bana bırak. Tamam. Dur. Onu ez. Tamam. Al bunu Ela. Karıştır. Ela mal mısın?
Ela, kabartma tozu koyacağız, tamam mı? Bekle, ben hazırlıyorum. Dur ben tamam. Sen konuşabiliyorsun. Tamam. Ne diyor? Ver çöpü bana ver diyor Azra.
Hayat üstüne üstüne geliyor kardeş. Biliyorum kardeş. Biliyorum. Biz de yaşadık oğlum aynısını. Ama pes etme kardeş.
Çinçik tuz. Tuz nerede? Bu mu?
Nerede?
Ela. Bir pinçik. Pardon. Elini getir. Ne yapıyor bu ya? Ya o. Bir kenara, pistin ortasında. Ela'ya ver.
Koy.
Yavaş, elini sokma. Ay ay yavaş. Ne? Ma. Dur Azra, hayır hayır dur.
Tamam mı?
Bu sıvı olmadı değil mi ya?
Bilmiyorum.
Azra bir tane kaşık tepsisi. Ne yapıyorsun Ela? Ela bir dakika, bunu Azra al sen. Bekle Ela. Tamam al. Aç bunu. Aa bu küçük geldi. Tamam. Çok iyisin aşkım. Tamam. Bunu bu yap yap.
Ama çok sıvı mı?
Değil galiba, biraz sıvı oldu.
Azra emin misin?
Kaşık ver Azra bir tane. Kaşık bir tane daha ver. Ela bekle şimdi aşkım. Ela bak şimdi dur.
Kaşık mı?
Bekle, şarkımı açmadım. Tamam bu kaşık. Bununla bir tepeleme aldıktan sonra bir tepeleme ben dökeceğim. Tamam. Gel şimdi. Dur aşkım.
Dur Ela dur. Ela olmadı.
Gözüm kapalı, ne yapayım?
Doğru söylüyorsun. Gel.
Bir saattir
Güzelim. <laughs> Sana ben Bodrum'a ezelim.
Anladım bizi kaçır.
Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel. Ya biraz şeyine benzedi bu.
Bizim kurabiyeler niye böyle embesil gibi oldu?
E dedim ben size.
Bir şey olmaz, kurabiyeler öyle geniş oluyor ya zaten.
Ama açılacak ya.
Ne diyor? Ben duymuyorum.
Kurabiye geniş olur. 18 dakika. 20. Bu ne oğlum? 20. 100.
Pardon.
Bence bu YouTube'da patlar.
Ne diyor anlamıyorum daha.
Bunu TikTok atacaksın.
TikTok atın.
Reyhan'ı TikTok atalım.
Ne anlamıyorum ben ne dediğini.
Sana değil.
Tamam.
Tamam.
Anladım.
Anladın mı?
Ne yapalım abi?
Evet o.
Ne kız? Ne oldu? Niye bakıp bakıp gülüyorsunuz?
Oldu galiba.
Niye cıvık cıvık gülüyorsunuz? Önünüze baksanıza.
Değil mi?
Ela.
Oldu bakayım Ela.
Çakın. O.
Azra. Azra sert sert vuruyor.
Evet, videoyu artık durdur. Kapandı.
Yani bizi
Bir tık yaktık sanırım.
alan öldü.
Yaşadı.
Tam şurası yanmamış. Oradan tadına bakabiliriz.
Yanmamıştan ziyade şu an zaten sıcak. Hani yanları sadece.
Kurabiye de olmamış gibi sanki.
Ay Azra.
Sıvı da dedik.
Sus diyorum ya. Bizim beceriksizlik yani.
3 kişi.
Ben de biz kaba...
Altı pişmemiş.
Aa. Ben size dedim ununu az koyduk dedim.
Cıvık ki. Biz bir daha bu işe kalkışmıyoruz.
Güzel olmuş bu arada. Görünüş kötü olabilir ama tadı çok güzel.
Diyorum.
Benim kurumasını soğumasını beklerim.
Tadı gerçekten güzel. Squid Game'in kurabiyesi. Tadı güzel.
Harbiden ne alaka? Ama
Hiç damak zevkimiz uyuşmadı şu anda.
Yok ben beğendim.
Efendim.
Çabuk.
gayet güzel bence.
Şekli olmadı ama tadı bence çok iyi.
Bence de. Ben bunu kestim.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bye.